Belliydi, onun sonu belliydi vallahi ya.
Cemile abla, e sen cenazeye gittin.
He.
O otopsi sonucu belli olmuş mu? Ne olmuş?
He, belli olmuş ha.
E neymiş?
Ne kız diyorlar, şüpheli sevişmeli ölüm.
O nasıl oluyor?
Allah düşmanımın başına vermesin, rezillikli bir ölüm demek. Hmm. Rezil, rezil, rezil. Uy, Allah'ım. İyi ki canını almış orada. Kızlar o aldatıyor da. O Fidan'ı aldatıyordu o Cafer abi. Vallahi yemin ederim azgın bir adam böyle. Gidiyor Ankara'ya, Ankara'da Dilber diye bir kadınla tanışıyor pavyonda. Bunun evi barkı yok bu Dilber'in. Dilber her gün birinin evinde kalıyor. O gün de Cafer'le kalmış. Ondan sonra Cafer'e birkaç türkü söylemiş. Artık Cafer'le bir genel kültür oynamışlar biliyorsun. Cafer yorulmuş. E, tabii kaç yaşında adam yorulur. Cafer abi yorulunca Dilber'le bunun da dalga geçiyor biliyorsun. Diyor, keşke biraz daha kalsaydın. Aşkını bana biraz anlatsaydın. Adam da bunu içine yediremiyor. Bir tane ilaç kullanıyor biliyorsun. Bu durumlar için bir ilaç varmış. Diyorlar böyle olanı böyle yapıyormuş. Adam demiş benim adam Cafer bir doksan üç boyunda ela gözlü bir adamım demiş. Bu tek ilaç bana ne eder demiş. Üç dört tane bir de içmiş. Açmış bacaklarını, dikmiş kulaklarını, o şekilde o eğilmiş ha. Diyorlar ruhu çıkmış, canı çıkmamış. Kız cenazeye gittik öyle, ben coşkulu bir cenaze sanardım. Fiyasko çıktı, hiç ağlayan yok, kimse yok, ben de ağlamadım. Neyse sonra yıkamaya girdim filan olur, ağlıyor Cafer'in başında. Ağlıyor, nasıl ağlıyor? Bir baktım ölünün kafasına girdi rahmetli Cafer abinin yanına. Anne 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 böyle yaptı. Ağlıyordu, diyordu. Niye kalkmıyorsun? Niye kalkmıyorsun diyordu. Sen diyordun senin bu götün ölüyü diriltir. Niye kalkmıyor bu diyordu. Niye kalkmıyor diyordu. Kız dedim sen özel hayatını niye bu millete anlatıyorsun dedim. Kulağına eğildim dedim. Fidan dedim o yirmi yıl önce sana bu lafları söylüyordu dedim. O şimdi Dilber'i görmüş. Dilber'in götüyle senin götün aynı kefeye girer mi dedim. Cafer abiye baktı, bana baktı, bir de bir sessizlik oldu dedi. Ne? Cafer abinin suratına bir yapıştırdı. Dedi sen keşke ölmeseydin, kalksaydın ben öldürseydim seni dedi. Dilber'in bokunu yedin dedi Cafer dedi. O ara dede de bunu yıkıyordu biliyorsun. Yıkıyordu ya dedi bacım dedi bu, ya dedi bu, biz bunu yıkıyoruz dedi bu, onun bir türlü şey yenmiyor dedi. Yani, yani bu yaşıyor olabilir mi dedi. Ya dedim nasıl dedi, bu ne demek? Ucuyla baktım gerçekten. Niye o? Dedim doktoru çağırın, ben anlamıyorum ki dedim, ben ne bileyim. Neyse doktoru çağırdılar, doktor geldi baktı dedi, ne saçmalıyorsunuz dedi. Bu adam dedi ruhunu teslim etmiş dedi, onun cinsidir öyle dedi. Tüm lanet olsun onun cinsine dedim. Nasıl ki kızlar sapık. Sapık da. Böyle azgın da azgın da o adam biliyorsun. Meral bir insanın azgın olduğunu nerede anlarsın? Ya sıfır noktasında anlarsın ya gözlerinde anlarsın. Yengesi kurban olsun. Ben onu gözlerinde anlıyordum. Bana bakıyordu böyle o gözleriyle insanı şey yapıyordu. Anne bir bir Lafa diyorlar köpeği bırakıyorsun, köpek yine dönüyor dolaşıyor geliyor kendi evine. Bak ne Dilber de görse Milber de görse o da görse yine geliyor Fidan'ın evine. Ya ne olacak ama?
Dilber evin barkın yok mu? Sen ya her gün birinin evindesin Dilber.
Cenazede Dilber yoktu, öyle baktım ama görünmüyordu hiç. Ne kız Dilber gelir mi cenazeye? Dilber iyi gün dostu. Neyse ondan sonra baktım tabuta doğru bir yaklaştım, biliyorsun Meral. Dedim ki helallik vereyim. Yaklaştım dedim. Cafer abi değer miydi dedim. Ne oldu Fidan yengede olmayan ne vardı Dilber'de dedim. Değdi mi? He? Aynı böyle dedim. Bak dedim burada dedim kimse yok. Ee, yani dedim birileri var ama sessiz konuşuyorum dedim. Sana iyi olmuş dedim. Sonra dedim yerini bilemem, ya cennet olsun ya cehennem olsun ama onu Allah'ın bileceği iş dedim.